Ekim gibi başlayan Invincible sonunda final yaptı. Araya bir 4 aylık, 3,5 aylık bir ara girdi. Ama bunun sebebini zaten sizlere söylemiştim. Yetiştiremedikleri içindi ve bu izleyiciyi birazcık diziden itti. Diziden itme sebeplerinden başını bu çekiyor ama bir diğer itme sebebi de Amber ve Mark'ın arasındaki o drama ve duygusal durumlar. Bu çizgi romanlarda da böyle aslında. Çizgi romanlarda da böyle olduğu için ben buraları hızlı hızlı geçmiştim. Biraz sıkıcı durumlar. Çünkü direkt istiyorsunuz ki Viltrumlular olaya dahil olsun, Nolan dahil olsun, Mark bir şeyler yapsın, Angstrom Levy Multiverse'lere dahil etsin falan. Bu durumlar açıkçası daha heyecanlıydı. Şimdi 3. sezon gelecek. Umarım önümüzdeki yıl gelir. Yoksa gerçekten izleyicinin artık iyice tepki göstereceğini, ki bu bölümlerde de geçtiğimiz bölümde yanılmıyorsam Comic Con'a gidiyorlar. Orada da işte çok uzun sürüyor falan diye böyle kendini Robert Kirkman cevaplamış. Böyle izleyiciye bir mesaj göndermiş. Ama eğer önümüzdeki yıl gelmezse gerçekten birazcık tat kaçacak gibi. Bence bu sezon geçtiğimiz sezondan birazcık aşağıdaydı. İncelemeler çekmiştim zaten. Son 2-3 bölümü finalle beraber konuşuruz dedim ama birazcık sıkıcı bölümlerdi açıkçası. Yani bunu söylemem gerek. Sıkıcı olduğu kötü olduğu anlamına gelmiyor ama diyaloglar bakımından bir şeyler bekliyorsunuz, bir şeyler olsun istiyorsunuz. İşte Nolan'ın sürekli çok kısa sahnelerde görünmesi ve ardından Viltrumlularda ne olduğunu bilmememiz, hemen dünyaya gelinmesi ve dünyadaki başka başka durumlar ve bizi hiç ilgilendirmeyen olaylar bir tık can sıktı. O sebepten dolayı insanlar genel olarak baktığım yorumlarda da bu sezonu birazcık aşağı buluyorlar. Ben de birazcık aşağı buluyorum. Kötü bir sezon olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bence kötü bir sezon değildi ama bu verilen ara, insanların ilgisinin kaybolması gibi durumlar diziyi aşağıya çekti. Bu çok bariz bir durum. Finalden bahsedelim. Açıkçası final çizgi romanda olan bu bölüm inanılmazdı zaten. Yani tekrar tekrar okunur ve birazcık da hem heyecanlı ve farklı karakterleri de gördüğümüz, böyle Multiverse'lerde Spider-Man'i falan gördüğümüz için birazcık heyecanlıydı. Batman'i de görüyorduk. Yani tam olarak dizide nasılsa öyle görüyorduk. Heyecanlı bölümlerdi. Burada da çok güzel yapmışlar. Angstrom Levy zaten Mark'ın en büyük düşmanlarından birisi. Kişisel olarak bir husumeti var onunla ve bu bölümde, son bölümde bunu çok güzel belirttiler. Çok güzel aktardılar. Mark'ın her zaman kendi bir mottosu var. Ben kimseyi öldürmem. Ve öldürmeme durumlarından dolayı da hep kendini tutar. Burada da bunu açıkladı. Ben daha önceleri de söyledim. Yine çok dayak yiyecek Mark. Başkaları gelecek, yine çok dayak yiyecek ama kendini tuttuğu için hep %30, %20 ile dövüşecek. Eğer ki kendini tutmamış olsa gerçekten güçlü bir karakter ve tutmamaya başladığı dönemler geldiğinde zaten o zaman tabii dizi hala devam ederse o zaman çok eğlenceli bir hale dönecek dizi. Ama tabii onlar başka başka sezonların konusu diyelim. Şimdi bu sezonda Angstrom Levy evdeyken ona başka multiverse'leri gösterdi. Oralar çok iyiydi. The Walking Dead'i gördük. Hatta Spider-Man'in birebir aynı şekilde çizgi romanda nasılsa buraya da koymuşumdur. Birebir aynı şekilde gösterdiler ama tabii ki Spider-Man diyemediler. Başka bir şey. Hatta ismini bile söylemediler. Tipi falan bayağı garipti. Hatta Prof Ock dedi. Doktor Octopus diyemedi. Profesör Octopus dedi. Biraz onlar aslında telif muhabbetine girebilir ama Sony ile arası çok iyi olduğu için Amazon'un, hatta Silk dizisi de gelecek Amazon'a. Ondan çok da problem olmamış. Hani karakter kullanın benzesin ama o kadar da benzemesin kardeşim gibi bir şey yapmışlar ve bunu kullanabilmişler. Çok hoşuma gitti gerçekten. Çizgi romanda olan durumlardan birebir aynısıydı. Angstrom Levy'nin aslında amacı yavaş yavaş Mark'ı ona acı çektirerek öldürmek. Ne olduğunu hatırlamıyor. Biliyorsunuz ilk bölümlerde Angstrom Levy direkt olarak bütün multiverse'lerdeki Angstrom'ların zihinlerini kendi beynine bağlamak istiyordu ve her şeyi bilmek istiyordu. Bu da onun kafayı kırmasına, tam düşünememesine, zaten biliyorsunuz makine de patlamıştı. Tam düşünememesine sebep olup kendini iyi bir karakter sanıyor ama orada hem Oliver'ı hem de Mark'ın annesinin kolunu kırarak, döverek ne kadar da kötü bir karakter olduğunu aktarmaya çalışmışlar ki zaten çizgi romanda da böyledir, annesini falan dövüyor. Bu şekilde bir hikaye gidişatı vardı. Mark'ın aslında bam teli denilen noktaya dokunmak istiyor. Onu kötü hale getirmek istiyor ve onunla dövüşmek istiyor. Amacı buydu. Ama tabii ki Mark farklı multiverse'lerde farklı karakterleri gördü. Angstrom Levy'yi öldürdü. Yani aslında çizgi romanlarda hikaye sonra başka bir noktaya evriliyor ama şu an öldürdü diye konuşmam lazım. Öldürdü diyelim çünkü Mark öyle biliyor. Başka durumlar olacak. Bu bir spoiler değil. Önemli bir durum ama çok çok sonraları karşımıza çıkacak bir olay. Zaten önümüzdeki sezonlar gelene kadar muhtemelen unutursunuz. Çok da böyle aa tadınız kaçtı, spoiler yedim gibi düşünmeyin kesinlikle. Angstrom Levy onun aslında bir nevi amacına ulaştı Angstrom. Yani Mark bütün evrenlerde o gördüğü bütün Mark'lar hepsi kötü karakterler. Hepsi Nolan'a boyun eğmiş, Nolan'ın onu eğitmesine izin vermiş ve birlikte dünyayı ele geçirdikleri görüyorsunuz. Yani birinde Angstrom'un çocuğunu öldürüyor. Birisinde Angstrom'un eşinin ölmesine sebep oluyor. Birinde mahkumların kafasını vura vura, çok sert sahneler yani, vura vura adeta koparıyordu. Şimdi bunlar sert durumlar, sert hikaye anlatımları. O sebepten dolayı şunu söylemem lazım. Oralar çok iyiydi. Bu ilk sezonun finalinde gördüğümüz kadar sert olmasa da yine de etkileyiciydi. Bu Marklar kötü Marklar. Daha sonra yani önümüzdeki sezonlarda bu farklı Markları da muhtemelen göreceğiz. Hikayenin bir noktasında önemli bir rol oynayacaklar çünkü. Bu Markları görmemiz gerekiyor. Ancak bizim Mark, annesinin de söylediği gibi, Debbie'nin de söylediği gibi bu kadar multiverse arasındaki tek iyi Mark. Yani tek iyi Mark olduğu için en iyi Marklardan birisi değil, en iyi Mark. İyi Mark. Ama Bu Angstrom Levy'yi alakadar etmiyor. Çünkü Angstrom Levy'yi ikna edemiyor. O kadar çok zihninde Angstrom Levy anısı var ki hepsinde Mark kötü, hepsinde Mark birilerini öldürüyor, hepsinde Mark dünyayı ele geçiriyor babasıyla ve böyle olunca ne oluyor? Böyle olunca Mark onun için direkt olarak bir evil karaktere dönüşüyor. Bütün multiverse'lerdeki Mark'lar aynı gibi düşünüyor. Şimdi bunun da aynı olmayan Mark'a denk gelince olay birazcık tabii garip bir mevzu. Ve Mark Angstrom Levy'yi kan revan içinde kendisi öldürdüğünü düşünüyor ve direkt olarak iç hesaplaşmaya geçiyor. Çizgi romanda da buralar etkiliydi. Belki burada hem seslendirme hem görsel animasyon olduğu için belki sizlere o kadar etkileyici gelmemiş olabilir ama Mark'ın kendiyle yapılan konuşmalar, oradaki kendi iç sesi, neler yaptığının farkında olması, kendisini ikna etmeye çalışması, aslında ikna edememesi. Yani o beni öldürmeye çalışıyordu ama ben onu öldürdüm ve hatta döverken şey diyordu, neden benim kendimi tuttuğumu bilmiyorsun, ne yaptığımı bilmiyorsun, niçin tuttuğumu bilmiyorsun gibi sorular söylüyordu Angstrom Levy'ye. Gerçekten neden tuttuğunu gördünüz, şey zannetti o. Kendisi de söylüyor, Angstrom'un güçlü olduğunu zannetti. Ama aslında Mark'ın seviyesinde değil. O dünyadaki hiçbir karakter Mark'ın seviyesinde değil. O da güçlü olduğunu zannetti ve böyle bir iç hesaplaşmaya geçti. Oradaki diyaloglar gayet güzeldi. Çizgi romanda daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bazı yerleri birazcık hızlı geçmişler. Yani bunlar çok normal. Çizgi romanın belirli bölümlerini hızlı hızlı geçmek o kadar problem değil ama şu çok net ki Invincible 2. sezonu ilk sezonun aşağısında olsa da bence kötü bir sezon değildi. Yani final bölümüyle bence birazcık toparladı. Onu söyleyeyim. Yani eğer ki bu final bu kadar etkileyici olmasaydı ben de kötü bir sezon diyebilirdim. Ama birçok farklı karakterin içsel durumlarına, içsel duygusuna, hatta şey karakteri kendini robot zannetti ya Cecil'in yanındaki. Mesela onun hikayesini diyorsunuz ki yani bana ne kardeşim bu karakterden falan diyorsunuz ama aslında her karaktere de bir şey vermeye çalışıyor hikaye. Her karakterin de sadece Mark üzerinden gitmediğini, sadece Viltrumlular üzerinden gitmediğini, başka karakterlerin de başka sorunlarının olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ben bunu anlıyorum ama o kadar kurguda problemler yaşanıyor ki yok Mark'ın depresyonu, yok Mark'ın Amber'la olan durumları, yok Mark'ın şununla olan sıkıntısı, yok işte Atom Eve'in sorunları, yok orada Immortal'ın derdi, yok orada öbürünün derdi falan derken ya aga hani bunun kurgusunu doğru yapsalar, bir doğru şekilde ilerlese, Viltrumluları görsek, Viltrumluların neler yaptığını görsek, başka başka durumları kurgulasam böyle birazcık daha bazı yerleri de geçerek belki akıcılığı daha iyi olabilirdi. O zaman gözümüze gelmeyebilirdi ama bu sezon birazcık böyle göze de battı. Hem de o ara girmesinden dolayı da göze battı ama ben yine de son sezonu beğendiğimi söylemeliyim. Öyle yerden yere vurup çok kötü bir sezon diyeceğim bir sezon kesinlikle değildi. Nolan'ın hikayesine biraz burada değinmemiz gerekiyor. Çünkü Allan the Alien Zihinsel o telepati halinde Nolan'la konuşmaya başladı. Nolan'la iyi bir arkadaşlık kuracaklar ve onunla konuşup onu ikna etmeye çalışıyor. Onu kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Çünkü artık Viltrumluların düşmanı Nolan ve öldürülecek, idam edilecek. Viltrumluların da idam edilebilmesinin en iyi yöntemi nedir? Kendilerinin en güçlü olduğu, en iyi durumda olduğunda idam edebiliyorlar. Nolan'ı biraz dövüyorlar. Biraz işte kendi haline gelmesini bekliyorlar ama Allan the Alien onun yanına geldi. Onu oradan kurtarmak istiyor. Onu oradan kurtaracak mı? Bunu göreceğiz açıkçası. Ama bu ikili arasındaki diyaloglar, bu ikilinin daha sonraki sezonlardaki <laughs> diyalogları da bakalım nasıl olacak diyeyim. Bence oradaki durumlar çok iyiydi. Nolan'ın aslında ne kadar önemli bir karakter olduğunu bir cümlede orada aslında bir tane Viltrumlu asker söylüyor. Efendim diyor, ben hep size örnek aldım. Lütfen bana canınızı yaktırtmayın diyor. Aslında Nolan'ın ne kadar Viltrumlular arasında örnek alınan bir kişi, onlar için ne kadar önemli bir asker olduğunu da o cümle gösteriyor aslında. Bir cümleyle orada Robert Kirkman, yani yazarlar çok güzel şekilde Nolan'a bir iade itibarını yapmış aslında. Önemli bir karakter Viltrumlular arasında. Aslında çok önemli bir karakter. Trak'ı bu sezon görmedik. Keşke Trak'ı görseydik ama Nolan'ın onlar arasındaki durumunu, konumunu aslında birazcık belirttiler. General Craig de aslında Nolan'ın ne olduğunu, nasıl bir karakter olduğunu çok iyi biliyor. Bayağı iyi biliyor ve o da aslında Nolan'ı idam etmek istiyor. Ya belli cümlelerden edecek ama onun en iyi halinde idam edelim ki ona onurlu şekilde idam edilmiş olsun gibi düşüncesi var. Şimdi Allan the Alien geldi. Orada birazcık olaylar dönecek. Keşke ya Conquest ya da The Truck'ı görmek isterdim. Yani Truck gerçekten önemli bir karakter. Battle Beast'i görmek isterdim. Bunlar biraz bu sezonun eksiklikleriydi. Ama çizgi romanın bittiği yeri düşünürsem arkadaşlar, yani tahminime göre 3. sezon çok böyle saçma sapan noktaları biraz atlarlarsa inanılmaz bir sezon olabilir. Yani top sezonu 3. sezon olabilir. Yani kaç sezon düşünüyorlar tabii, hikayeyi nerede bitirecekler onu da bilmiyorum. Live action'ı da gelecek bu arada. Live action işte direkt orijin hikayesinden mi başlayacak? Oralar ne olacak onu bilmiyorum ama bu 3 sezon arasında top sezon 3. sezon olabilir. 1. sezonu da katlayabilir. İnanılmaz olaylar olacak çünkü. Benden size tavsiye şunu söyleyeyim. Çizgi romanı okumanız. Tavsiye ediyorum, bence çizgi romanı okuyun. Okuyup bitirdikten sonra izlemek keyifli oluyor. Onu da söyleyeyim. O birazcık daha böyle ne olduğunu, o karşılaştırmaları, o karakterlerin karşılaştığınızda diziyle çizgi roman arasındaki farkları yakalamanız çok keyifli oluyor. Gerçi ben de size anlatıyorum ama kendiniz de okursanız çok keyifli olacağını düşünüyorum. Ve çizgi romandaki en önemli durumlardan birisi de şuydu aslında. Çizgi romanı okuyanlar şimdi anlayacaktır. Atom, Eve ve Mark arasında bir duygusal bir şeyler olur. Şimdi burada bu bölümde Mark'ın o çorak gezegende tek başına kaldığında Atom, Eve ve işte aslında Guardian Globe ekibi geliyor ve Guardians Globe ekibi geldiğinde ayrılırken oradan muhabbetler oluyor. Neler olduğunu zaten orada detaylı olarak anlatıyorlar. Sen ayrıldın, 20 yıl geçti, biz zaman makinesi yaptık falan filan bir şeyler anlatıyorlar ama Atom Eve orada dönüp Mark'a seni seviyorum diyor. Şimdi mevzu orada birazcık aslında Atom Eve ve Mark'ın yakınlaşmasını sağlayacak. O hikayede Atom Eve çok önemli bir karakter. Çizgi romanlarda çok önemli bir karakter. Atom'la Mark'ın Amber'dan sonra Amber muhabbeti bitiyor çünkü. Yani duygusal bir durum olarak düşünmeyin bunu. Aa, yine mi işte duygusallık olacak, yine mi aşk ilişkileri? Evet, birazcık aşk ilişkileri olacak ama Atom Eve'in süper kahraman olduğunu düşünürsek hem aşk ilişkileri olacak hem de Atom Eve'in olaylardaki rolünden kaynaklı durumlar olacak. Mark'ın da direkt olayların içinde olduğu için eğlenceli ve güzel bölümler izleyeceğimizi önümüzdeki sezonlarda söyleyebilirim. Keyifli sezonlar olacak. Atom Eve'in dönüp onu söylemesi keyifli oldu açıkçası. Tabii Mark'ın Angstrom Levy sıkıntısından sonra kendiyle yüzleştiği, kendiyle baş başa kalmak istediği sorunları az önce söylemiştim. Bunlarla ilgilenecek, neler olduğunu, neler bittiğini birazcık konuşacak, ne yapmak istediğini tam anlayamıyor, tam kavrayamıyor. Bunları atlatmak istiyor, bundan kurtulmak istiyor. Cecil gelip diyor ki ya eğer kötüler öldüyse, yani kötülerin ölmesi, iyilerin hayatta kalması önemlidir gibi bir cümle kurup Mark da diyor ki hangisinin iyi olduğunu nasıl anlayacağız falan. Birazcık o depresyon durumları ama yani Mark bir çocuk, Mark'ın çocuk olduğunu unutmayın ve hani şunu da soruyorsunuz, çizgi romanı okumayacaklar için de söylüyorum. Ya abi sürekli dayak mı yiyecek Mark? Dayak yiyeceği çok olacak ama bir noktadan sonra da dövmeye başlayacak ve dövmeye başladıktan sonra <laughs> daha keyifli bir sezonlar, daha doğrusu çizgi romanın güzel dönemleri gelecek. Yeni karakterler gelecek, yeni hikayeler gelecek, yeni hikayelere doğru yolculuk yapılacak. Oralar eğlenceli olacak. Bakalım kaç sezon devam edecek, onu da bilmiyoruz. Ben genel olarak bu finali ve sezonu dediğim gibi ilk sezondan düşük bulsam da öyle çöptür, kötüdür falan diyemiyorum. Sıkıcı diyorsunuz, kesinlikle haklısınız. Çizgi romanda bile ben oraları hızlı hızlı okuyup geçmiştim. Yorulmuştum yani. Sizin de sıkılmanızı çok iyi anlıyorum. O sebepten dolayı ilk sezondan düşük buldum ama yine de iyi bir sezondu. Keyifli, final toparladı en azından. Angstrom Levy muhabbetleri, Nolan'ın olayları ve Nolan da çizgi romanda işte eşimi özledim, karımı özledim diyerek Allan the Alien'a bir cevap verdi. O da çizgi romanda direkt olarak birebir alınan bir durum. Buraya da koymuşumdur zaten. Şahane bir gönderme. Robert Kirkman elinden geleni yapıyor hemen bir sene içerisinde gelsin diye ama gerçekten çok da kolay değil belli ki. Çünkü hem Steven Yeun'u hem J.K. Simmons'ı falan yan yana toplayacaksın. Diğerlerini getireceksin. İşleri olmayacak, oyunculuk yapmayacaklar. Hepsini bir arada tutmak falan, zamanlarını ayarlamak çok kolay durumlar değil. Onları da çok iyi anlıyorum ama eğer ki bir senenin üzerinde sürerse bu yeni sezon, izleyici iyice ilgisini kaybedecek ve iyi bir çizgi roman işi, iyi bir hikaye, Maalesef belki de izlenmediği için iptal edilmek zorunda kalacak. Umarım böyle bir şey olmaz. Gerçekten Invincible daha %5'i bile görmediniz. Öyle söyleyeyim. Ne hikayeler ne olaylara doğru gidiyor. Benim fikirlerim bu yönde. Sizlerin de yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. 60.000 abone olacağız. Bir beğeni atarsanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.